Davalar ne kadar sürede tamamlanacak? Bitmek bilmeyen ve ne zaman biteceği de belli olmayan dava süreçleri toplumun adalete ve mahkemelere bakış açısını negatif yönde olmasına sebep olduğu için Adalet Bakanlığı uzun bir çalışmanın sonunda yaklaşık bin dört yüz dava türü için hedef süreler belirledi. Bundan sonra çoğu dava ortalama bir yılla iki yıl arasında sonuçlanacak. Bakanlık bu sayede mahkemelerin karar alma mekanizmalarının hızlı işlemesini ve hak sahibi olanların da haklarına en hızlı şekilde ulaşabilmelerini sağlamış olacağına inanıyor. Bu sürelere birkaç örnek verecek olursak, misal çekişmeli boşanma davalarında hedef süre üç yüz günde nihai karar vermek. Ya da mesela satış sözleşmesinden kaynaklanan alacak davaları için üç yüz otuz günlük hedef süre söz konusu. Hani yıllarca süren işçi işveren alacağı davaları var ya, işte onlar için belirlenen hedef süre yalnızca beş yüz kırk gün. Bir başka örnek, icra takiplerine yapılan itirazların kaldırılmasında bakanlık yüz seksen gün, bir diğer deyişle yalnızca altı aylık hedef süre belirlemiş durumda. Gelelim değişen hakimiydi, keşfiydi derken filmlere bile konu olmuş tapu iptali ve tescil davaları konusunda belirlenen hedef süreye. İnanmayacaksınız ama bunun için yalnızca yedi yüz otuz gün, bir diğer deyişle iki yıl hedeflenmiş durumda. Peki vergi kaçıranlar için hedef süre ne kadar dersiniz? Sadece iki yüz on gün. Bu arada yargıda hedef süre sadece mahkemeleri değil, savcılık soruşturmalarını da kapsıyor ki bu konuda en çarpıcı karşılaştırma bugüne kadar ortalama bin beş yüz elli gün süren hırsızlık soruşturmaları için hedeflenen sürenin yalnızca altmış günde sınırlı tutulması. Yine bugüne kadar ortalama dokuz yüz gün süren dolandırıcılık soruşturmaları için hedeflenen süre ne kadar biliyor musunuz? üç yüz altmış gün. Yani neredeyse üçte biri oranında. Bu arada U Y A P üzerinden davalarınızın hedef süresini görebileceğinizi de unutmayın.